Merhabalar. Bu çalışmada hızlı bir şekilde Süt Koop programını nasıl kullanıyoruz onu göreceğiz. Sonraki videolarda da ayrıntılarını işlemeye çalışacağız. Bu çalışmanın amacı süt toplama kooperatifleri ya da süt toplama firmaları için programımızın ana başlıkları neler ve nasıl çalışıyor onu gösterip sizlerin bu konu hakkında fikir sahibi olmasını sağlamak. Öncelikle sisteme giriş yapıyorum. Yönetici girişi üzerinden bunu yapıyorsunuz. Tabii bunu yapmadan önce buraya kayıt işlemleri var. Onlar bizim tarafımızdan size iletilen linkler üzerinden yapılıyor ve yetkilendirme ayarlarınız yapıldıktan sonra artık yönetici girişi olarak işlem yapabiliyor durumdasınız. Şimdi ben giriş işlemini yapıyorum. Giriş işlemini yaptığınızda burada adınız soyadınız gözüküyor olacak. Eğer birden fazla kooperatif ya da firmanız var ise orada da bunu seçebilir durumda olabiliyorsunuz. Şöyle düşünelim. Bir kooperatifin, süt toplama kooperatifin öncelikle yapması gereken işlemler neler? Bir tank tanımlaması gerekiyor. Bu birden fazla tank da olabilir. Bunun için tank işlemlerini yapıyoruz. Buraya geldiğimizde arkadaşlar burada tanımlanmış bir tankı görüyorsunuz. Yapmamız gereken buradaki hep program aynı şekilde çalışacaktır zaten. Şu gördüğünüz artı ikonuyla bunları yapabiliyorsunuz. Artı ikonuna bastığınız zaman tanka bir isim veriyorsunuz. Açıklama gerekliyse bunu yapıyorsunuz. Eğer çok fazla tankınız varsa Google konum üzerinden onun Google konumunu paylaşabiliyorsunuz. E, tankı aktif ettiğiniz müddetçe kullanılabiliyor. Tankın kapasitesini litre ya da kilogram olarak giriş yapıyorsunuz burada. E, ağırlıklı kilogram giriş yapılıyor ülkemizde. Bunu tanımladıktan sonra da burada bu bilgileri görebiliyorsunuz. Yine burada düzenli butonuyla bu bilgileri değiştirebilirsiniz. Bu işlemimiz bu. Tankı tanımladıktan sonra yapmanız gereken e, yine şöyle yapalım. Yetki işlemleri var. Bu yetki işlemleri e, bu kooperatif ya da firmada çalışan kişilerin yetkilerini ayarlamayı sağlıyor. Burada üreticileri tanımlayacağız birazdan ama ondan önce ben süt fiyatlarını tanımlamak istiyorum. Muhasebe e, menüsünden süt fiyat tanımlama kısmına geliyorsunuz. Buradan sütün fiyatını tanımlıyorsunuz. Şunları ben değiştireyim. K D V oranını giriyorsunuz ve kaydet butonuna bastığınız zaman şuradaki mesajı dikkatli bir şekilde okumalısınız. Çünkü program içeride e, otomatik olarak bu fiyatları kullanarak her türlü işlemi yapıyor. Bu fiyatları istediğiniz yerden değiştirebilirsiniz. İşte istediğiniz zaman değiştirebiliyor oluyorsunuz. Şimdi tankı tanımladık. Gittik süt fiyat tanımlaması yaptık. Hemen e, işte süt toplamaya nasıl başlanacak onu göstereyim. Öncelikle süt işlemlerine geliyorsunuz. Tank dolumu başlatmanız gerekiyor. Çünkü tankınızın boş olduğunu düşünün. Biz her tankın ayrı ayrı, yani o tankın içerisindeki toplanan sütü o tankı e, siz gönderinceye kadar bir kayıt altında tutuyoruz. Gönderdikten sonra tekrar bir kayıt açmanız gerekiyor. Nasıl yapıyorsunuz görelim. Tank doluma geldiğiniz zaman arkadaşlar burada daha önceki dolum tankları görüyor olacaksınız. Hemen şuradan artı butona basıyorsunuz.
Buradaki tankı seçiyorsunuz. Bu otomatik geliyor. Siz bunu değiştirebilirsiniz ama gerek duymuyoruz biz. Şu dolum yapılıyor. Tiki işaretli olacak. Zaten otomatik gelecektir. Ve kaydet butonuna bastığınız zaman bunun bakın ne diyor? Bu tank dolum için daha önce açılmış uyarısı verdi. Yani daha önceki tankı göndermemişsiniz ya da daha önceki tankın üzerine veri alıyorsunuz diye e, söylüyor. Bunu da hemen şuradan dolum yapılıyor kapatalım. Bir önceki çalışmamızdan kalan. Şimdi dikkat etmeniz gereken şey şu. Bir önceki tankın dolum fiyatı bakın altı lira. Çünkü fiyattan alıp buraya bunu koyacak. Şimdi ben fiyatı yedi liraya değiştirdiğim için yeni bir tank dolumu başlattığımda şu şekilde kaydet dediğimde artık tank bir test olarak dört Eylül bugün yedi liradan toplama işlemine başlıyorsunuz. Artık bu tankınız hazır. Bu tankın içerisine süt ilave edebilir olacağız. Peki nasıl yapıyoruz bunu? Süt toplayacak olan arkadaşlarımıza yetki verdiğimizde onlar yeni süt girişi ya da süt işlemlerinden süt toplama menüsü üzerinden hareket edebiliyorlar. Yeni süt girişi dediğimiz zaman burada otomatik olarak zamana göre şu bilgiler geliyor. Örneğin dört Eylül iki bin iki Pazar bizim şu an oluşturduğumuz tankın bilgisini buraya otomatik olarak getirdi. Sonra e, zamanı sabah ya da akşam olarak getirir. Bunu da şöyle saat ikiden önce bir işlem yapıyorsunuz. Onu sabah olarak kabul eder. ikiden sonra yaptığınız işlemleri de akşam olarak kaydeder. Burada da üreticilerimiz var aslında. Peki buradan üreticiyi seçip devam edebiliriz ama hani başlangıçta üreticiyi nereden giriyoruz diye sorduğunuzda şöyle yapıyorsunuz. Üretici işlemlerine geliyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Artı tuşuna basıyorsunuz. İşte üreticinin varsa T C numarası, bu doğru olmalı. Yoksa boş geçiyorsunuz. Üreticinin adından devam edebiliyorsunuz. Şöyle ben test olarak devam edeceğim için hemen gelelim üretici işlemleri. Beşinci üretici olacağı için şuna beş diyelim. Burada üreticinin cep telefonunu e, girmenize fayda var. Ben yine kendi telefonumu gireyim buraya. E, bu telefona WhatsApp üzerinden link atıyoruz biz. Böylelikle üreticilerimiz o link vasıtasıyla e, kendi verdikleri sütü görebiliyorlar ve kendi alacakları e, ücretleri görebiliyorlar. Orada yine yem gibi farklı işte e, işlemler yaptılarsa ne kadar yem aldım, e, bunların toplamları nedir, ne kadar borcum var, ne kadar alacağım var, hepsini çok rahat bir şekilde buradan görebiliyorlar. Yine burada işaretlememiz gereken bazı şeyler var. Yani bu kooperatifse üye mi? Kooperatif değilse buna işaret vermiyorsunuz. Bize süt veriyor. Bizden sadece yem alıyor. Yem de alabilir. Bağkurlu mu? Aktif gibi böyle seçenekler var. Genellikle kooperatiflerde e, bazı üreticilerin Bağkur'la ilgili ödemelerini buradan işaretlediğiniz zaman sistem otomatik olarak onu e, Daha doğrusu otomatik olarak Bağkur primini hesaplıyor. Aktif işaretleyeceksiniz. Eğer Bağkurlu değilse, ben şimdi işaretliyorum da, Bağkurlu değilse de bunu işaretlemiyorsunuz. Kaydet dediğiniz zaman artık bakın böyle bir üretici kaydetmiş oldunuz. Şimdi yine süt toplama işlemine gelelim. Şu şekilde bu cep telefonuna uygundur bazı ekranlar. Bazı ekranlar bilgisayara uygundur ama özellikle süt toplama ekranı cep telefonundan giriş yaptığınızda direkt o ekranın üzerinde sığacak şekilde tasarlanmıştır. Şimdi yeni süt girişi dediğimiz zaman bakın dikkat ederseniz zaten burası cep telefonuna uygun olarak geliyor. Bu bizim aktif ettiğimiz tank. Ee, sabah sütü ve sabah sütünü verecek olan kişiler buraya alfabetik olarak geleceklerdir. Sütü aldığımız kişi listeden düşüyor olacak. Örneğin e, test bir kişisinden işte kırk beş virgül, burada küsuratları değiştirebiliyorsunuz. Siz buçuklu küsuratlar topluyorsunuz genelde ama bu program vasıtasıyla bunu üç kademeli yazabilirsiniz. Yani kırk beş kilo altı yüz elli gram yazabilirsiniz. Ya da her zaman yaptığınız gibi kırk beş beş yüzde yazabilirsiniz. Ama küsuratlı şekilde yazdığınız zaman daha net işlemler yapıldığı için üreticiler tarafından da hani herhangi bir hak ihlali olmadığı için bir biraz daha böyle işte ne diyeyim güven duyulan bir hal alıyor. Onu da söyleyelim size. Açıklama ve kaydet butonuna, yani açıklama varsa bu sütle ilgili, genellikle de şöyle bir durum oluyor. Hani belki sütle ilgili bir şey vardır, bir durum vardır. Buraya yazarsanız onu e, onu takip ediyor olacaksınızdır. Kaydete bastığınız zaman bu kişinin aslında sütünü aldınız hemen. Bu kazanla ilgili, bakın dört Eylül pazar günü açtığımız kazanla ilgili sütümüzü aldık. E, bunu hemen e, işte topladığımız fiyatın yedi lira olduğunu bildiği için yedi liradan bunu hesapladı. Sabah ve akşam diye burada toplamları veriyor, görüyorsunuz. Ve ikinci kişiyi alacaksınız örneğin, artıdan devam edebilirsiniz. İkinci kişi, bakın test bir kişisi artık ekranda yok. İkinci kişi ya da üçüncü, dördüncü. Burada dördüncü kişiyi alayım. Miktarda işte ne olsun, yüz altmış beş virgül dört yüz seksen diyelim. Böyle göstereyim. Hemen otomatikman onun ücretini bu şekilde ayarladı ve böylelikle toplamaya devam ediyor. Bu şekilde sütleri topluyorsunuz. Tabi burada vermeyenler, işte süt o gün getirmeyenler oluyor. Onlar, onları işaretlemeseniz de olur. E, bu şekilde duruyor. Ondan sonra akşam ne olacak? İşte sabah sütünü topladınız. Ee, daha doğrusu genellikle şöyle oluyor. Önce akşam sütü toplanıyor. Depoya, yani tanka konuyor. Sonra sabah sütü toplanıyor. Ve e, araç gelip bu sütü alıp gidiyor. Onun için hani bu genellikle tankı toplamaya başladığınızda, tank yeni açıldığında genelde akşam sütüyle toplanmaya başlıyor. Bunları zaten sizler biliyorsunuz. Süt toplama işlemimiz bu şekilde ama ben bir de akşam sütü şöyle alayım. Yine bakın akşam sütüyle ilgili bilgiler geldi. Kimlerin oldu. Şöyle yüz yirmi beş virgül yazalım. Kaydet.
Şu şekilde. Genel bakın bu tankın içerisinde şu anda üç yüz otuz altı kilo süt olduğunu söylüyor. Sabah ve akşam miktarlarını ayırdı. Sütleri kimin verdiğini burada görüyorsunuz. Tank dolumu ne zaman başlatmışız ve sütü hangi zaman teslim almışız, bu bilgileri de buradan takip edebiliyorsunuz. Yine bunun üzerinden bakın işte dünkü tankı seçecek olursak dünkü tankın sütlerini görebiliyorsunuz. Yine ay bazında geçmişe doğru hareket edebiliyorsunuz şu şekilde. Ağustos ayında ne olmuş vesaire gibi ya da Temmuz ayında böyle geriye doğru gelebiliyorsunuz. Ben tabii Eylül'de olduğumuz için şuradaki tankları da buradan görüyor olacağız. Şu anki tankımız bu. Peki burada hemen şöyle hızlıca yapalım. Yeni açtığımız e, test dört var, test bir var. Test bir için bakalım. Test birin kişisi yani üreticisi kendi ekranından bunu nasıl görüyor onu inceleyelim. Öncelikle üretici işlemlerine geliyorsunuz. Bunu cep telefonundan yapabiliyorsunuz. Şu yan taraftaki bağlantı linki var. Bu bağlantı linkine bastığınız zaman e, cep telefonunuzda WhatsApp açılacak. WhatsApp açıldıktan sonra o kişinin e, telefonuna şu mesaj, şu gördüğünüz bağlantı oto, e, yazılıyor olacak ve siz sadece gönder tuşuna basacaksınız. Siz e, böylelikle bu kişiyi şifre ya da kullanıcı adı girmeden e, onun telefonunda bu bilgileri görebilme olanağına sahip oldu. Ne yapacak o kişi? Bu linke tıkladığında şöyle gördüğünüz gibi bu linke tıkladığında bu ekran geliyor. Bu ekran geldiğinde hemen ana ekranda bu biraz daha küçük oluyor. Yani cep telefonuna uygun oluyor. O şekilde ayarlı. Hemen e, Eylül ayı raporunu görüyor. Şu şekilde. En son verdiği sütü en yukarıda görecek şekilde. Şöyle bir e, süt listesi var ay bazında. Burayı tabii geçmişe de gidip e, bunların raporlarını alabiliyor. Bu ayın toplamlarını görebiliyor buradan. Bu ay sabah ve akşam e, toplam ne kadar var, ne kadar alacağı var burada. Bunu süt raporundan görebiliyor. Bunun dışında muhasebe kısmına eğer butona tıklarsa da bu sefer muhasebesel bilgilere ulaşıyor. Ee, yine burada sade bir rapor var. Şöyle bir hesap cetveli geliyor karşısına. Bu hesap cetvelinde önceki dönemden varsa alacağı borcu onu görüyor. Bakın burada borcum ve alacağım şeklinde onun gözüyle bakın buraya. altı yüz kırk lira borcum var. dört yüz elli üç lira alacağım var. Yani eksi yüz seksen yedi lira bakiyesi olduğunu görüyorsunuz. Ee, burada besi yemi almış, süt alış, stopaj kesilmiş, Bağkur primi kesilmiş. Bunları da burada görüyor. Bunların toplamlarını görüyor ve yüz otuz sekiz lira e, alacağı var. Burası bu şekilde e, yeşil oluyor. Alacak olduğu zaman yeşil, borçlu olduğu zaman da e, kırmızı şeklini alıyor. Şuradan devam edelim.
Burada da hareketleri görüyor. Yine önceki dönemden bir yüz seksen yedi lira bir hareket var. Şu şekilde görüyorsunuz. Bakın besiyemi almış bizden. sekiz yüz yedi lira daha, yani altı yüz yirmi lira borçlanmış. Toplam borcu sekiz yüz yedi lira olmuş. E, dokuz yüz seksen beş lira biz ondan süt almışız. E, yüz yetmiş sekiz lira bir bakiyesi oluşmuş. on dokuz lira onun adına stopaj vereceğiz. Yine on dokuz lira onun adına Bağkur prim vereceğiz. Bunlar da düştükten sonra yüz otuz sekiz lira bir bizden şu anda ödeme alacak diye burada bize hesaplamış durumda program. Şimdi yine süt butonuna bastığı zaman da yine süt bilgilerini buradan rahatlıkla görebiliyor. Buradan dilerse de çıkış yapıp e, bu ekrandan çıkabiliyor. Bağlantı dışında da giriş var. Dilerseniz o kişiye e, bilgilerini verebiliyorsunuz. Şuradan tıklayıp bu şifreli bir bilgilerini verebiliyorsunuz. O şifre bilgileriyle de giriş yapıyor ama genellikle bağlantıyla giriş yapması hem onun için e, daha hızlı oluyor. E, buradan e, süt toplama işlemi genel hatlarıyla bu şekilde. Bunu zaten sağdaki süt toplayan arkadaşlarınız yapıyor. Onun dışında e, biz neler görebiliyoruz? Ona hızlıca bir bakalım. Burası oldukça e, geniş bir yerdir ama bu videoda özet anlatmaya çalışacağım. Şimdi üretici işlemlerine geldiğimiz zaman bu ekranı az önce gördük ama burada bakın şöyle e, dolar imgesi koyduk buraya. Bununla, e, bunu her gördüğünüz yerde hani muhasebesel işlemler yapacağınız aklına gelsin. Buna tıkladığınızda örneğin test birde otomatik olarak sizi yönlendirecek. Bu kişinin muhasebe kayıtlarına giriyor olacaksınız. Gerekiyorsa burada muhasebe bilgilerine eklemeler yapabiliyorsunuz. İşte yem aldı, verdi gibi işte ödemelerini aldığında buradan bu işlemleri yapıyorsunuz. Bunlar ayrıntılı videolarda anlatılacak olan şeyler. Burada bakın yine ne diyor? Şu bilgileri görüyorsunuz. Seçili dönem hareketleri. bir Eylül otuz Eylül arasındaki hareketler, önceki dönemdeki bilgiler. Yine bakın dikkat ederseniz e, bu sefer eksi olarak söyledi. Yani bizim gözümüzden bakın. Bizim bu üreticiye yüz otuz sekiz lira borcumuz var. Bunun dışında buradaki işlemleri yine hesap olarak bize toplayıp burada sonucu veriyor ve kırmızı olarak bu sefer bize gösteriyor borcumuz olduğu için. Peki burada ne yapıyorsunuz? Şöyle yine hızlı bir şekilde örneğin Ağustos ayı dediğiniz zaman raporunuz bu şekilde geliyor. Ağustos'ta hareket yokmuş ama buradaki dönem toplamı, bu dönem toplamında bir işlem yapılmamış. Bu dönem dahil toplam geçmişteki hareketi dahil ediyor. Gelecek dönemleri de burada görebiliyorsunuz. Eğer gelecek dönemde hareketler eklerseniz e, üreticilere ya da cari listelere bizlere onu da söylüyor. Yani bir taksit olayımız vardır ya da ödemelerimiz vardır gelecek vadeli. Onları da buradan aynı anda görme olanağına sahip oluyoruz bu harekette. Dilerseniz bunu e, yıl olarak da çekebiliyorsunuz. Bakın burada ay ve yıl diyebilirsiniz. iki bin yirmi iki yılı dediğiniz zaman size bütün yılı bu şekilde gösteriyor olacak. Şurada da o yılı yine toplamını almış olacak. E, bu Üretici işlemlerinin gördüğünüz yeri, yani muhasebe hareketleri. Bunları muhasebede hemen rapor kısmından da elde edebiliyorsunuz. Nasıl yani diyelim. Şu raporu bir tıklayalım. Bu rapor bize şunu söylüyor. Eylül ayında bu e, üreticilerimizin önceki aydan devri, bu ay ödediğimiz bir ücret yok. O olsaydı buraya yazacaktı onu. E, süt miktarı, süt tutarı, işte Bağkur, ona ödediğimiz e, Bağkur primi, stopajımız, yem ve benzeri aldığı, e, bizden hareket ettiği muhasebe ile ilgili kayıtlar ve bunların dışındaki kayıtları alıp burada ay toplamı verip genel toplamını bize verip her üreticinin e, özellikle ay sonu için, örneğin Ağustos ayını, Eylül ayındaysak Ağustos ayını listele dediğimiz zaman bunu e, Excel'e aktarabiliyoruz buradan. Böylelikle bunu dosyamıza koyduğumuzda işte e, Ağustos ayındaki üreticilerimizin bize hesap cetvelini, yani borcu harcanı buradan saklamış oluyoruz. Şöyle Eylül'ü alalım. Bu da içinde bulunduğumuz durumu gösteriyor. Bunun dışında rapor gelir gider var. Bu bildiğiniz işte e, kurumun işte durumu nedir? Bunları bize söylüyor. Bunları da yine ayrıntılı videolar içerisinde göreceğiz nasıl yapıldığını. Ama şöyle bir raporu göstereyim. Bu raporda şunu söylüyor. İşte besi yemi işte ne kadar var şu an elimizde. Depo miktarımıza ne kadar var? İşte bunları buradan rahatlıkla takip edebiliyorsunuz. Bunların tutarlarını takip edebiliyorsunuz. E, bu tarih aralığındaki kasa durumunuzu buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz ve bu dönem aralığındaki bütün hareketleri size burada sunuyor. Gün gün ne olmuş şeklinde sunuyor. Yine buradan e, raporunuzu ay e, ya da işte ay bazlı değiştirebiliyorsunuz. Yıl bazlı değiştirebiliyorsunuz. Buradan yine e, son olarak şu cari listeyi anlatmak isterim. Bir iki tane olay kaldı. Şimdi sütü topladınız. E, topladığınız sütü göndermeniz gerekiyor. Bakın tank doluma geliyorsunuz. Burada toplanan sütler var. Diyor ki bu tankın içerisinde üç yüz otuz altı kilo süt var diyor. Ama siz sütleri e, işte buçuklu topladığınız için burada toplanan miktar genellikle, hani tankın içindeki miktar genellikle toplanan miktardan biraz fazla oluyor. E, ne yapmanız lazım? Bu tankı gönderiyorsunuz. Yani işte araç geldi. Oradaki sütü araca yüklediniz ve gönderiyorsunuz. İşte bunun için şunu gönder ikonu olarak düşünün. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir ekran geliyor karşınıza ve cari hesaplar geliyor. İşte hangi cariye gönderiyorsunuz, kime gönderiyorsunuz? Buradan onu seçiyorsunuz. İşte hesap, bakın süt satış hesabı geliyor otomatikmen. Satıyorsunuz çünkü sütü. Ve burası sizin deponuzdaki tutarı gösteriyor aslında ama sizin bir miktar fazla olacağı için burayı değiştirebiliyorsunuz. İşte üç yüz kırk kilo diyorsunuz. Birim fiyatı yine oradan çekti geldi ama yine buradan değiştirebiliyorsunuz. Değiştirmeye gerek olmuyor ama örneğin işte bazen e, sütle ilgili problem çıkıyor. Daha ucuza satmanız gerekiyor. Yine onu buradan yapabiliyorsunuz. Kaydet dediğiniz zaman bir kayıt oluşturdu. Bakın dikkat edin. Bu bizim dolum kaydımızdı. Bu da sütü gönderdiğimiz kayıt. İşte test fabrikaya taşıyan firmaya bunu gönderdik. üç yüz kırk kilo şu fiyattan gönderdik. Bu kadar bir e, tutar oluştu. Bu otomatikmen buradaki cari harekete yansıyor. Cari listeye geldiğinizde bakın süt alıcı firmanın e, otomatik olarak içerisinde bu hareketleri görebiliyorsunuz. Yine ben buradaki döviz ikonuna tıkladığım zaman bu yapılan işlemin bakın buraya yansıdığını rahatlıkla buradan görüyorum. Yani sütü gönderen e, e, tank başındaki arkadaşımız bu işlemi yaptığında otomatik olarak muhasebe kaydını da oluşturmuş oluyor. Ve bir şey daha otomatik oluyor. Bununla birlikte e, bu e, sütün e, üreticiler tarafından muhasebeleştirilmiş kısmı da netleşiyor. Çünkü sütü gönderdikten sonra üreticilerinizin muhasebe hareketlerindeki parasal hareketler e, tam olarak işlenmiş oluyor. Onu da yine ayrıntılı videolarda göreceğiz. Burada da yine aynı şekilde üreticideki gibi aynı mantık. İşte daha önceki bakiyemiz, işte bu ay olanları düşünün. Burada da hesap toplamlarını düşünün. Yine bu üreticiden para tahsil ettik ya da bize ödeme gönderdiğinde buradan bunları işlemlerini yapabiliyoruz. Ee, yine günlük hareket var. Bunlar ayrıntılı videolarda işlenecek şeyler. Günlük hareket dediğimiz o günkü nakit para hareketleri ya da banka üzerinden yapılan hareketleri buradan görebiliyorsunuz. Ve e, toplam kasa raporlarını işte şirketin kasasında ne kadar var, bankada ne kadar var buradan anlık olarak görüp bunun sağlamasını yaptığınız zaman hani herhangi bir açık olmadığı için herhangi bir hata ya da olmadığını rahatlıkla buradan alabiliyorsunuz. Şöyle hızlıca bakacak olursak özetle bir de yem işlemleri var. Bu da e, işte üreticiler bizden yem aldıklarında buradan o işlemleri yapıyoruz. Bir tane kayıt gireyim örneğin. Şöyle işte bu tarihte diyelim ki e, iki tane birim fiyatı bazen e, istediğimiz zaman otomatik gelebiliyor ama şu an otomatik gelmesin. dört yüz on diyelim. Bunu şöyle diyorsunuz. Üretici geldi bizden yem alıyor. Ne yem aldı? Besi yemi aldı. Besi yemini işte e, işaretlediğiniz zaman e, fiyat buraya otomatik yansır. Şu an yansıtmıyorum. Kayıt türü bu bizim alacağımız diyorsunuz. Otomatik işliyor bunu. Açıklama varsa yazabilirsiniz. Eğer e, cari hesap çalışmadığımız bir kişi nakit çalışıyorsak da buradan nakit kasayı seçeceksiniz. Bu şunları doldurmuyorsunuz. Kendi buradakileri çarpıp bunu hesaplayacak. Aynı zamanda da stoktan bunu düşmüş olacak. Kaydet dediğim zaman bakın bu kişiye besi yemi daha önce almışız. E, iki tane daha besi yemi hesabına eklemiş olduk. Bu ekranda sadece yemler gözüküyor. Besi yemi tarzı işlemler gözüküyor. Buradaki fiyatlar yemle ilgili fiyatlar. Daha doğrusu yemle ilgili hareket toplamları. Ama üreticimize bakarsak yine tespit üreticimize şöyle baktığımız zaman Aslında bu bunun içerisinde bakın şurada da onları yansımasını görüyorsunuz. Gerçek totalın burada olduğunu görüyorsunuz. Burada bunlar yansımış oluyor. Ee, bunun ayırmamızın sebebi depoda bir e, çalışanımız var. O çalışanımız sadece yem e, ile ilgili yem e, işte alışlarını buraya giriyor. Diğer bilgileri görmesine gerek kalmadığı için burayı ayırdık. Genel hatlarıyla programımızın çalışması bu şekilde. Onun dışında e, işte programı uygulamaya başladığımızda ayrıntılı işlemleri zaten birlikte yapa yapa gidiyoruz. Onları da çalışmalarını ve videolardan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.